Merhabalar, bugün yine Garanti Torna'dayız. Hava bugün biraz kapalı. Günlerden çarşamba. İşletmemiz bugün yoğun. Size bugün güncel durumdan bahsetmek için devam ediyoruz. Buyurun başlayalım.
I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Usta kolay gelsin. Aracımız BMW F10 abi. 5 kasa. 2012 model. Elektrikli direksiyon kutusu almış. Şu anda yeni direksiyon kutusuyla değişiyor. Montaj oluyor. Şahin ustamız şu an montajını yapıyor direksiyon kutusunun. Elektrikli direksiyon kutusu BMW F10. 520 bu arada bu araba. 525'lerde direksiyon kutusu farklı, şase farklı olduğu için. Bu aracın ortalama 1 saatlik işi kaldı. Değil mi Şahin Usta?
Evet.
Toplandıktan sonra rotarına gidecek. En son makineyle kodlama, programlama, bir de adaptasyonu yapacağız. Beraber testi çıkarız abi en son. Kolay gelsin abi.
Ustam kolay gelsin.
Abi burada da bir tane Porsche Cayenne'imiz var. Bunun da hidrolik direksiyon pompası arızası vardı.
Evet.
Biraz pompa Türkiye'de zor bulunuyor bu aracın. O yüzden yaklaşık biz de 3-4 gündür bekliyor araç. Pompa bekliyoruz. Şöyle ön tarafına da bakabilirsin abi. Bu araba V8 versiyonu olan model abi. Bu arabanın Türkiye'de hidrolik pompası çok zor bulunuyor. Biraz da uğraştırıyor açıkçası ama bir şekilde çözeceğiz. Bugün bunu da bitirmeyi planlıyoruz. Pompa geldi. Şu an içeride direksiyon tarafında aktarım yapılıyor. Pompanın yeri de burada abi. Şöyle çekebilirsin. Hidrolik pompa. Abi burada bir tane de Megane 4 aracımız var. Bunun ön takımda ses vardı. Ön takım kontrolü sonrasında askı rotlarının bozuk olduğu tespit edildi. Şu an Kadir Usta askı rotlarını değiştiriyor abi. Şu siyah yeni parçalar. Ön takımda ses vardı. En son yine teste çıkacağız bu araçta. Sesler devam ediyor mu diye. Kadir Usta kolay gelsin. Bunun da ortalama yarım saatlik bir işi kaldı abi. Burada da bir tane Trafic aracımız var abi bugün. Bu kurumsal müşterimiz. Buna da periyodik bakım işlemi yapılıyor. Buyurun abi. Şirket araçları abi bunlar.
O arada şey yaparken ben şu yapıyorum.
Şu an mazot filtresi değişiyor abi aracın. Periyodik bakım yapılıyor. Bir de ABS arızası var. En son şu an sol arka teker ABS sensörü de değişecek. En son yine bir cihaza bağlayıp test edeceğiz abi ne kaldı diye. Burada bir tane Renault 12'miz var. Station Wagon. Namı Türkiye'nin arabası.
Bayağı temiz duruyor bu arada abi araç. Çanakkale plakalı. Usta kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın kardeşim.
Bunun neyi var?
Bunun aksları var, taş bilirleri değişiyor.
Aksar ve taşıyıcı bilya.
Aynen.
Ön takımı genel olarak elden geçiyor abi. Araba bu arada çok temiz duruyor.
Modelleri değişiyor.
Bakar mısın?
Model yılına göre.
Bakar mısın abi? Kondisyon çok güzel, temiz duruyor.
Aynen.
Station Wagon.
Maşallah.
Aynen Renault 12. Şurada da bir tane karavanımız var abi. Bunu da gösterelim. Özel yapım. 2004 model Sprinter abi bu araç. Üzerine zift kaplama yapmışlar. Zift kaplama bak böyle. Karavanlar yapıyorlar bu aralar. Meşhur bayağı. Abi bunun da direksiyon kutusu revize oldu. Görmüş olduğunuz üzere temizlendi. Tamir takım değişti. Yağ kaçağı vardı bu araçta. Büyük araç olduğunu lifte kaldırmak biraz zor bu aracı. O yüzden kanalda söktük. Direksiyon kutusu montajı bekliyor abi bu da. Biraz tabii bunun işlemi ağır bir araç olduğu için daha uzun sürüyor. Bugün akşama kadar sürebilir bu. Kutu revizyondan gelmiş abi, gördüğün şekilde parlıyor. Abi gel istersen bir direksiyon atölyemize bakalım. Abiler kolay gelsin.
Bununki nasıl bununki? Hayda Mehmet geldi yine.
Bu bizim bir numaralı elemanımız abi. En küçük versiyon. Adı Emir.
Yetiştirdik. Başta konuşsana oğlum kameralar.
Yeni yetiştiriyoruz.
Hayırlı olsun.
Sağ ol abi, bak garanti. <laughs> Mehmetciğim kolay gelsin.
Abi senin Mercedes'i getir bana.
Kanka neyin kutusu bu? Ducato.
Aynen.
Liftek aracın mı? Beyaz.
Aynen. Servis oldu.
Bu neyi var? Yağ kaçağı mı var bunun?
Yağ kaçağı vardı, boşluk vardı.
Hadi.
Komple hallettik.
Abi şu büyük lifte bir tane Ducato aracımız var. Fiat. Onun direksiyon kutusunun tamir takımı değişiyor. Yağ kaçağı var. On alacak. Aşağı yukarı bu bir saatlik işlemi kaldı. Montajla birlikte 3 saatlik bir işlemimiz kaldı abi, gün olsun. Ona da bakarız şimdi. Şahin abi bir göz atalım. Şahin Usta kolay gelsin.
Eyvallah Mehmet.
Nasılsın abi?
İyi iyi.
Sağ ol abi.
Cenazelerle uğraşıyoruz.
Bu hangi araba?
Mercedes.
Mercedes.
Yağ kaçağı var. Dışarıdaki müşterilerimizden geldi. Alacağız, teslim edeceğiz.
İnşallah abi. Araç burada değil abi. Dışarıdan gelen parça.
Evet.
Şu an tamirde. Daha yeni dağıtım aşamasında.
Evet, daha yeni başlıyoruz.
Sağ ol abi. Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin. Sağ olun.
İş yap. Gel abi de Ducato'ya bakalım istersen. Abi az önce içeride Mehmet Usta'nın yaptığı direksiyon kutusu Ducato bu aracın. Bu en büyük liftimiz. Bu arabanın direksiyon kutusu söküldü. Biraz ağır bir araç, ağır vasıta. İşlemi tabii daha uzun sürüyor. Burada bir tane G kasamız var abi. G kasalarda 2014 bu araç. Makyajlı. G kasadaki kronik direksiyon kutusunda boşluk oluyor. Bu arabanın direksiyon kutusu küçük direksiyon. Şurada abi görmek üzere. Yani diğer araçlar gibi değil. En yeni kasasında bile 2022'de bile 2024'te de işte tabii elektrik kutu geldi. Artık elektrik versiyona geçtiler. 2021'e kadar diyeyim şey var abi. Küçük direksiyon, hidrolik direksiyon. Eski kasa, jiplerden belli. Yani 1970 modelinde aynı direksiyon var. 21-22'de aynı model direksiyon var. Hepsinde bir yani 100.000 kilometrelerde boşluk şikayeti oluşuyor. Aşınmadan dolayı. Kronik yani bunlardan çok geliyor abi G kasalardan. Burada bir tane Palio aracımız var. Serhat Usta bunun direksiyon kutusunu tamir ediyor. Şu an montaj aşamasında. Şu an direksiyon kutusunun ayarı yapılıyor abi üzerinde. Boşluk ayarı yapılıyor. Rekorlar sıkılıyor şu an. Usta kolay gelsin. Megane 4 bitti abi bu arada. Şu an Abdullah Usta teste gidiyor. Teste çıkıp gelecek. O sırada lifte başka bir araç gelecek Argun. Sıradaki olan araç. Abi F10 aracımız direksiyon kutusu değişim işlemi bitti. Şimdi programlayacağız. Seni sağ ön koltuğa alabiliriz abi. Rica ederim.
Telefon sıfır olsun abi.
Ah, sağ ol.
Görüşmek üzere abi.
Bu arada bir tane A6 aracımız geldi abi. Onun direksiyon kutusu arızalı.
Yeni geldi.
Aynen. Çekiciden iniyor. Evet. Abi şimdi direksiyon kutusunu sıfır orijinaliyle değiştik. Ama senin de ekranda gördüğün üzere sorun çözülmedi. Çünkü sadece direksiyon kutusuyla bitmiyor işlemler. Direksiyon kutusu aktif olarak çalışıyor. Yani çalışması sıkıntı yok ama arızalar hemen gitmez. Çünkü yeni değişen direksiyon kutusunu bu aracı tanıtman gerekiyor. Özellikle BMW'lerde kodlamayı F kasalarda çok ister. Programladıktan sonra rotarına gideceğiz. Ondan sonra bir test aşamamız olacak. Arabada 506 kilometre var maşallah.
Maşallah.
520 dizel. Adam sağlam kilometre yapmış. Kilometreye göre diri duruyor ama genel olarak. Muhtemelen tek elden kullanılmıştır.
Bu cihaz universal abi. Autel. Bununla kodlama program işlemlerini yapabiliyorsun. Şu an bağlantı kurma aşamasında.
Evet.
Abi şu an direksiyon programlama işlemi yapıldı. Şu an son olarak bir tanıtma işlemi gerçekleştireceğiz. Tam sağ tam sol turlarını tanıtmamız gerekiyor.
Tam sağ, tam sol.
Aynen. Açı değerlerini öğreteceğiz arabaya.
Kalibrasyon.
Evet.
Ford Mondeo'da da yapmıştık aynısını.
Aynen. Burada zaten makinede söylüyor abi ne yapman gerektiğini. Ne kadar çevireceksin, ne kadar şey yapacaksın. Tabi BMW'nin modellerine göre değişiyor bu. Hepsinde farklı prosedür işliyor. Şu an turlarımız eşit. Rotarın herhangi bir bozukluk göremedim. Ama yine kutu sökülüp takıldığı için rotara girmekte fayda var. Ön tekerlekler eşit bakması için, yolda eşit yürümesi için. Yine bir resetleme işlemi uyguladı abi otomatik olarak.
Hı hı. Konfigüre ediyor.
Evet. Şimdi abi tanıtma işlemi de gerçekleştirdik.
Evet.
Park mesafesi falan bunlar aracın kendi arızaları, daha önceden gelmiş arıza. Bizde bir alakası yok. Bizim işimiz direksiyon olduğu için. Şimdi de şuradan menü diyoruz. Araç bilgileri. Araç durumu. Çek kontrol. Bak abi burada direksiyonla ilgili bir arıza kalmadı. Tanıtmaları da yaptık abi. Şu an direksiyonda arıza sisteminin arıza taramaya girdiğinden olay kodu algılamadı. Yani direksiyon kontrol ünitesi şu an hiçbir arıza kalmadı. Direksiyon kutusunu biz değiştirdik. Programladık. Adaptasyonu yaptık. Şimdi yola çıkacağız. Bir de rota ayarına gireceğiz abi son olarak. Direksiyonumuz hafif eğri durumda. Çünkü rota bozuldu abi. Direksiyon sökülüp takıldığında yani göz kararını ayarlayamıyorsun. Şimdi rotarını makineye bağlıyorlar cihaza. Açı değerlerine göre düzeltiyorlar.
Yani arabada 500 binde bu kilometrede direksiyon kutusunun gitmesi biraz normal. Zaten motor arızası veriyordu.
Genel bir bakım yapılıyor herhalde bu araca.
Yok, direksiyon kutusunun motor arızası veriyordu abi. Direksiyon kutusu motor arızası verdiğinde dahilata donanım dediğin zaman mecbur değişmen gerekiyor. Kurtarmıyor çünkü. Biraz yoğunluk var Maslak Sanayi'de her zaman gibi. Şimdi abi direksiyon kutusu değişim sonrası aracın direksiyonu biraz eğri olduğu için diğer direksiyon kutusu sökülüp takıldığında rotarı gerekli olduğu için aracı tekrar rotarına getirdik. Şu an rotarı tezgahına alındı araba. Şu an cihaza bağlanacak. Bir rotarı gerçekleşecek. Sonra teste çıkacağız beraber abi. Kolay gelsin abi. İyi abi, sen nasılsın? Sağ ol abi. Abi seni Baydar Rot Balans Hasan abiyle tanıştırayım. Hasan abi Baydar Rot Balans.
Ustam selamlar, kolay gelsin.
Bakalım, teşekkür ederim.
Rotar işlemi yaklaşık bir 15-20 dakika sürebiliyor abi durumuna göre. Yok kusura bakmadım. Bozuk değil mi?
Deyiz.
Evet abi.
Aracın sanırım beklenmedik bir durumu oluştu.
Evet abi, direksiyon açısında bir ayarlama yapacağız.
Hı. Ustamız ilgileniyor.
Evet. Bakalım.
Ustamızın ismi neydi?
Hasan Usta.
Hasan Usta. Reklamlarını yapmak istersen.
Hasan abi çalıştırıyorum.
Ne kadar kaçık?
Abi galiba ayarladık. Dur, onunla uğraşıyorum. Kusura bakma.
Yok tamam bekleyin de ayarlandı mı?
Hemen bakıyorum. Şu lamba sönmeci yok değil mi? Çalıştırmayacağım da. Has.
Bir bakayım buna.
Hemen abi.
Tamam. 15'er olması lazım otomatik olarak. Sayarak eksisine göre kalkıyor.
Bir tarafta normal 30'muş, bir tarafta 20'miş. Rotları toparladım, direksiyonu hizaladım. Şeyden iniyorlar orası. Rot başlarından boy farkı var. Bazen dişler eşit diyorsun ama onu tutmuyor.
He. Seni de her yere sürüklüyor mu?
Efendim?
Seni de her yere sürüklüyor mu?
Kanka böyle olması lazım.
<laughs>
Bir aracın komple baştan aşağı süreciydi.
Abi tamam. Şu an sıfır gösteriyor.
Başına
Sıfır mı?
Aynen.
Gidiyorum.
Sağ olasın. Sağ ol abi. İstiyorsan bırakalım, 5 dakika çıkacağız.
Motorla geldim oğlum, manyak.
<laughs> Yapabiliriz abi. Araç hazır. Abi aracımızın rotarı da yapıldı şimdi. Bu arada yağmur yağıyor bayağı. Şu an son kademeye geldik abi. Test sürüşündeyiz. Direksiyonun toplamasına bakıyoruz abi. Değişen direksiyon kutusunun. Gayet normal. Ortaya kadar çeviriyor gördüğün kadar. Herhangi bir arızalanması yok.
Her şey.
Şimdi sinyalleri kapatıyor mu? Onlara bakalım. Aynen. Direksiyon açısından bilgi aldığı için abi sinyalleri ona göre kapatır. Yeni nesil araçlarda. SZL direksiyon açısına göre kapatıyor çünkü sinyalleri olan bilgi alarak kapatıyor.
Şimdi şu düz yola çıkacağız abi. Herhangi bir çekme falan bir sorun var mı? Toplamamız gayet normal. Herhangi bir arızayla karşılaşmadık. Şimdi bura Maslak'ın en düz yolu abi. Biz bütün araçları burada test ediyoruz. Araçta herhangi bir çekme şikayeti yok.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Yağmur da biraz şey yapıyor burada ya. Trafik etkisi yaratıyor Maslak'ta. Şöyle aracı park edelim abi.
Bir yer bakıyor.
Evet abi, F10 aracımızın işlemlerini tamamladık. Müşterimizi aradık. Testini yaptık. Müşteri aracı birazdan teslim almak için gelecek. Yorum ve beğenileriniz bizim için değerli. Sonraki videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.